Maç Havası kanalından hepinize merhaba.
Allahu Ekber. Ne biçim vuruyorsun lan, ben dalmışım. Konuş.
Maç Havası kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin, yanımda babam var.
Ben babasıyım. <laughs>
Bugün cumartesi akşamı Antalyaspor Galatasaray maçını izleyeceğiz. Garip bir ilk 11 ile çıktık.
Garip değil lan. Fıstık gibi ilk 11.
Yani bilmiyorum.
4 Türk var. Kanatta Kazımcan. Kanatta diyorum. Sol bekte. Ortada da
Ndombele, Torreira, Bekte, Boy, Davinson, Abdülkerim, Kerem, Zaha.
Sanchez. Kanatta Barış. Arkada Icardi. Valla şimdi hafta içi çok zor bir maç oynadık. Ve iyi bir skorla döndük açıkçası.
Yani bayağı iyi bir skor değil.
Rakip sakatmış, eksikmiş. Bugün de en son 1-0 mağlup. Hiç umurumuzda değil kardeşim. Biz Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Ne yapalım yani? İyi olsalarmış, iyi hazırlansalarmış.
Yani
Biz mi suçluyuz yani yendik diye. Bugünkü maçtaki beklentilerim yüksek. Ndombele için çok heyecanlıyım açıkçası bugün.
ben de ilk defa ilk 11'de başlıyor.
Valla böyle kısa kısa ara kesitler gösterdi bize. İnşallah bugün çok daha iyi bir futbol. Az önce kuzenle de yazışıyorduk. Bir gol bir asist yakışır bugünkü maça. Skor tahminim 1-4 diyorum. Sen ne diyorsun Metin?
Abi 4 değil ya direkt yani 4-0 5-0 patlayalım biz bunları.
Antalya Fener maçında iyiydi ama Antalya'da şöyle bir durum var. Antalyaspor otobüs çeken bir takım değil. Biz otobüs çekmeyen takımları çok severiz.
Yutarız.
Çok severiz. Bakalım nasıl oynanacak. Maçta başlamak üzere.
Bu arada arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Sahaya futbolcular çıktı.
Bildirimleri açmak çok önemli. Ne zaman bildirim açarsanız ilk siz haberdar olursunuz.
Aynen.
3 açalım.
100 like bekliyoruz ya bu maça.
100 like arkadaşlar, bu videoya 100 like.
Maç seçmeyin arkadaşlar. Oha.
Oh, Icardi. Benim.
<laughs>
Arkadaşlar affedersiniz bir an.
Yok ya, bir dakika. İyi düşündü ama. İyi düşündü de şu girseydi be Metin.
Ağzımdan bir şeyler kaçıyordu da.
Abi be.
Arkadaşlar.
Gel göbe.
Icardi de top. Vuramadı.
Aa. %100 gol pozisyonu Icardi ıska geçti. Mangala gelmiş bir hava var bizimkilerde ya.
Son maçtan sonra bir durma bak, bunlar gelir bir anda tabii böyle uyuz takım bunlar.
Ya bu Zaha'yı da hala şeye katamadık ya. Hani takım oyuncusu gibi değil o, kenardan böyle bize destek olan biri gibi.
Aynen.
Yani hala o bütünlüğü bulamadık. Hop. Ne yaptı Mustafa orada ya?
Bunlar
Allah.
Hayır! Ha!
Ne?
Ayağı sakatlandı.
Dur lan dur. Güney için bir fırsat. Abi sakatlanırız.
Hayır!
Oo! Bu kırmızı ya.
Kırmızı kırmızı oğlum, oha ya.
Ya.
Burada bir VAR yok mu ya?
5. dakika.
Ya da sarı en azından ya.
5.
Allah Allah Barış ya.
Saric. Ndombele koştu.
Abi
Bünyamin.
bir şeyler hala eksik sanki orta sahadan böyle kilit pas atacak, araya kaçacak.
Kerem'e doğru. Kerem koştu, Ömer koştu. Kerem. Kerem top aldı.
Sanki dediğin gibi direkt Kerem geldi.
Kerem bekledi arkadaşlarını. Şimdi Barış'a. Barış.
Hadi be Zaha be.
Zaha'nın pası.
Oo.
Oy!
Kerem ceza sahasında.
Kerem ne yaptın?
Koydu.
Vur lan!
Barış sonra.
Ya Barış!
Bu Allah seni kahretmesin Barış. Geç kaldı ya.
Ne yaptın ya?
Çok yaklaştı. Sonrasında atak devam etti ve Antalyaspor savunması uzaklaştırdı.
Abi boş kaleydi ya.
Barış.
Ay Barış'ına be. Al şu herifi oyundan ya.
Neyi bekliyoruz ya?
Ben bu kadar kötü bir şey görmedim ya.
Abi çok hata yapıyorsun be adam.
Bünyamin karşısında Zaha kurtardı.
Vur Kerem!
Bıraktı. Kerem vuruyor son anda.
Buyur.
Müdahale geldi.
Çizgiden Güray kafayla çıkardı galiba.
Ay Allah'ım ya.
Kerem de ona vuramadı ha. Iskı mı geçti? Nasıl vurdu?
İşte Zaha içeriye böyle girdi.
Ben bu kadar yavaş.
Vallahi kafayla çıkarmış ya.
Ay.
Güray kafayla müdahalede bulunuyor. Saray'ın 45+2 tamamlanıyor. Zorbay Küçük
45+2'de tamamlandı. İlk yarı sonucu Antalya'da 0-0. Metin esnedi. Kısa bir yorum gibi geldi bana bu. Sen ne diyorsun Metin?
Aynen bu direkt esnememle anlaşılıyor.
Sıkıldın mı?
Ya sıkılma değil de Barış çok hata yaptı. Oynadığımız oyun kötü.
Icardi formsuz.
Çok formsuz, çok net pozisyonlar kaçırdı.
Yani bu kadar kötü dediğimiz Galatasaray bile gene 2-3 pozisyona girdi ama Barış'ın kesinlikle çıkması lazım. Bence Icardi'nin de dinlendirilme zamanı gelmiş olabilir. Bakan büyü deneyebiliriz.
Muslera için verilmeyen sarı ya da kırmızı var.
Yani Muslera'nın pozisyonu, Muslera'nın gereksiz bir hareketi vardı orada ama hakem de sarıyı vermedi. Bir pozisyonda da Torreira'yla avantajı oynattı, döndü sarıyı vermedi. Son pozisyonda da Kazımcan'a sarı kart bence verilirdi. Antalya çok bir sadece üstümüze biz gitmeye çalışıyoruz. Öyle aman aman bir futbol oynamıyor. Savunuyor diyelim. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak ama beklentimizin altında gidiyor maç. İnşallah ikinci yarı daha keyifli olur. Görüşmek üzere.
Barış Alper Yılmaz.
İkinci yarıda sizlerle tekrar beraberiz. Bir değişiklik var. İlk yarının en kötülerinden biri Barış çıkmış, Tete girmiş. Ben de onu anlayamıyorum. Yani 20. dakikadan itibaren Barış zaten kötüydü. Ben olsam hemen o dakikada değişikliği yaparım.
Birlikteyiz.
Bakalım nasıl müdahale olacak. Ne haber Lidoş?
En azından bir gol atalım, şu maçı kazanalım, 0-0'da berabere bitmesin yani.
Hadi be Tete be. Hadi be oğlum be.
Tete yaptı ortayı.
Icardi!
Oo!
Ya hayır ya!
Icardi vurdu Leite.
Klasik bir Mauro Icardi golü izliyorduk az kalsın.
Yine böyle garip garip kaleciler geldi.
İçeriye böyle yaptı orta.
Yine kaleci.
Icardi kafayı.
Ya hayır ya.
Of be. Birazcık daha köşeye gitseymiş. Yine oy tam vuramamış ama hafif enseyle, o yüzden yavaş gitti. Vay namussuzluğu düşmanı ya, iyi çıkarmış be.
Ay arkadaş ya.
Icardi geliyor. Icardi vuruyor.
Ya kış baş göt yine ya.
Gene çarptı birine galiba.
Giriyordu ya.
Savunmaya çarptı.
Abi Friki'yi de hiç böyle baraja abanarak atan görmedim ha.
İşte izliyoruz.
Ulan yalnız gol olurmuş ya.
Koysana.
Gol olurmuş. Ya kış baş göt.
Barajı o yüzden kuruyorlar zaten. Bu top buradan oraya geçer mi? Orta geldi.
Icardi kale.
Ve gol offside mi?
Icardi!
Top ağlarda.
Değil! Yine attı.
Gol be. Kim attı? Davinson mu? Gel Metin.
Lan <laughs> kim attı anlamadım ki.
Bir an
Galatasaray
Arkadaşlar kimin attığını söyleyebilir miyiz rica etsem?
<laughs>
mücadelede 58.
Icardi indirdi galiba kafayla.
Galatasaray
Davinson atmış olabilir mi? Herkes Davinson'a gitti.
Galiba Davinson.
Hayır, Davinson çizginin üstüne tamamlayınca acaba offside mı dedim. Yoksa Torreira mı? Kim vurdu lan?
Torreira da sonunda bir vurdu. Ne oldu?
Bir dakika.
izliyoruz. Icardi kafayla indirdi.
Eyvah. Arkada
Davinson vuruyor ya. Torreira vurmuyor ki.
Davinson.
Kerem'in ortası.
Pardon.
Icardi kafayla indirdi.
Davinson vuruyor baba. Torreira vurmuyor.
Davinson Sanchez. Arka tarafta
İyi ki o vurmuş.
Davinson ya.
Torreira'nın biraz ayağı önde gibiydi çünkü, aman isabet. Ndombele çıkıyor ve
Angelino girsin bu arada.
Torreira çıkıyor.
Öyle.
Zaha gösterildi.
Aa.
Lan! Çok saçma bir değişiklik bence.
Olabilir. Yok yok yok. Olabilir de ya. Birazcık daha hareketlendirirsek oyunu iki sanki sıkıştı bir yere de çıkaramıyoruz. Hani kağıt sıkışır ya bir masanın altına çekersin gelmez.
Aha.
Abdülkerim.
Bir çekeceğim yırtılacak <laughs> şimdi.
Davinson Sanchez. Mertens.
<laughs>
Yani. <laughs>
Ben senin bir anda çekersin demeni bekliyordum ya.
Sacha Boey.
Lan.
Yırtarım da anlama geliyor.
Tekrar Tete.
Oy!
Sağında kaldı top.
Çekemiyoruz ki, adı gelmiyor. Ya yırtılacak ya çekeceğiz. Çok güzel be oğlum.
Hadi.
Hadi İko.
La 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 la. Aa! Hey. Yine gel bakayım.
Mertens Tete.
Of.
Ben senin köpüşüm benim.
Mertens. Mertens.
Mertens!
Yalnız ne paslaştılar be.
Bir pozisyon köşeye
Abi adam işini yapıyor ya.
Yani.
çok.
Arkadaşlar 90 dakika daha dolmadı.
Hamsi Safuri yükleniyor Antalyaspor. Abdülkerim Safuri'nin önünde kaldı. Kale sahasına bir kafa dışarıya.
Aman tanrım.
%99 şansı. Kale sahası içinde zoru başardı.
Aman tanrım.
77.
Ya biz de zoru başardık birkaç dakikadır.
Bomboş kale.
Offside da kokuyor gibi ama.
İşte izliyoruz.
Bakayım.
Maçın başından bu yana Antalyaspor'un yakalamış olduğu en önemli gol şansı.
Oğlum bu nasıl kaçar lan? Burada da önü... Bu ne lan?
İşte bakın bomboş.
Sizin.
<laughs>
Hayır.
Fernando Muslera.
Ya Manchester maçında bir yorgunluğu var herhalde. Oyuncular bir an önce bitse de gitsek moduna girdiler.
6. dakika Muslera.
Mertens kontrol etti.
O Icardi bomboş Icardi.
Mertens pasını verdi Icardi'ye, çaprazda Icardi.
Icardi vurursun sen.
Icardi vuruyor, gol!
Gol! Oha! Hayvan! Hayvan! Ya yok böyle bir şey.
Offside.
Çağrıldı. 86.
Offside verdi de.
dakika. Icardi zor pozisyonda topu filelere gönderdi ama yardımcı hakemin bayrağı havada, izliyoruz.
Ya yoksa? Orada offside yok.
Orada yok. Orada yok,
İşte
Dur dur.
orada yok.
Mertens,
Devamını iz.
Burada da yok. Yok ya. Bence gol.
Var gibi ya, bilemedim.
Icardi,
Bence gol. Verdi.
VAR'da incelendi.
Hey yavrum be.
Gol! Mauro Icardi!
Icardi!
Lay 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 lay.
<laughs>
Icardi'nin mükemmel golü.
Lay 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 lay. Hey.
VAR'da incelendi pozisyon.
Hey.
Net gol ya. Niye inceliyorsun?
Yani.
88.
Bak.
dakika. İşte VAR'dan gelen görüntü.
Burada offside yok.
Fernando Muslera böyle vurdu.
Oha lan, alakası yokmuş be.
Burada da yok.
Alakası yokmuş ulan.
Ve Icardi'nin
Yok oğlum, ben çok net gördüm.
Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Icardi'nin attığı mükemmel golle.
Abi asmış ya.
Ya bak.
Hayır bak bu adam sağ ayaklı, sol ayağıyla asıyor bir de.
Icardi dökülüyor dedik.
Makinası.
Bir gol bir asist, 3 gol kaçırdı. Dökülen Icardi. Yani adamı eleştiremiyoruz ki. Çıksın diyoruz, yürüyor diyoruz.
Bir anda cevabını veriyor.
Ne yapacağız bilmiyoruz biz bu sene bu herifle ya. Attığı sürece haklıdır. Ne yapalım ya? <laughs> Allah kahretsin ya.
Gol iş başında. Erdal, Kaan Ayhan. Kaan girdi araya, topu aldı.
Yürü lan Kaan. Vallahi iyi geldik.
Erdal hücuma geldi Galatasaray. Şimdi savunmanın arkasına. Halil hareketlendi. Ömer koştu. Halil Ömer mücadelesi. Tete.
Ulan yuvarlan.
Bitmedi. Ver.
Tete.
Ver.
Tete kale.
Tete.
Tete'nin pası Icardi'ye. Savunma yerini aldı Icardi.
Ulan aşağı.
Ne oluyor ya?
Kaan Ayhan'a. Kaan Ayhan ceza sahasında.
Kanayan.
Pası.
Vur lan.
Gol pozisyonu Tete.
Kalp krizi geçir. Gol! Ama bu offside.
Kaç pas yaptınız <laughs> lan? Kaç pas yaptınız?
Tamam bu offside'ti.
Hayır.
Kaç pas yaptılar?
Icardi de kızdı ha. Niye vurmuyorsun bana veriyorsun diyor. Offside'de olduğunu anladı galiba da.
İşte burada
El mi?
Yo.
Faul vermiş.
Yo.
Ha.
Ha pardon, bu offside değilmiş. Icardi de orada ölümcül vuruşunu yapmış da Tete offside'miş. Çok paslaştılar ama ya.
Ha.
O ona veriyor, o ona veriyor.
oyun hareketlendi.
Yani biraz fazla paslaştılar.
<laughs>
2.
Hayır orada zaten defans şey diyor.
Hayır, Kaan da müsaitti.
Yeter! Yeter!
Son Balanda.
<laughs> Yardım edin.
Ve karşılaşmanın hakemi Zorbay Küçük son düdüğü çalıyor.
Ya 3'ü atamadık ya.
Corendon Airlines Park Antalya Stadında
Arkadaşlar 3'ü atalım.
Galatasaray
Kazandığımızın değil atamadığımızı üzülüyoruz. Ne oldu ya?
Evet, Antalya'da maç sonu 2-0 Galatasaray kazandı.
2-0 mağlup ediyor.
Şimdi hemen ben içimden geçenleri söyleyeyim.
Yani Icardi'yi eleştirdik. Yürüyor. Verimsiz dedik. Bir gol, bir asist, 3 gol kaçırdı. Ne yapacağız? Eleştiremeyecek miyiz bu herifi?
<laughs> Aynen öyle gözüküyor.
Eleştiremeyeceğiz. Öyle gözüküyor yani. Bu adamı eleştiremeyeceğiz biz.
Bundan sonra daha bunu eleştirmek yok.
Kendi haline bırakacağız. Hiçbir zaman da oyundan çıkarmayacağız. Bir şekilde yolunu buluyor bu adam.
Bu zaten her türlü atmak zorunlu bir oyuncu oldu.
Ya attığı sürece haklıdır. Ne diyelim. Bu arada maçın kırılma anı Akintola mıydı? Assombalonga'nın 6 pastan topu dışarı vurması. Orada maçın nefes alamadım ya. Kırılma anıydı. Seriye devam ediyoruz. Önemli bir deplasman, Antalya deplasmanı.
Burada da 2-0.
Burada da kendisi sanki Nelson'u çekmiş. Bak şimdi.
Vay vay vay.
Nelson'u elinden çekip düşürmüş. Bir daha bakıyoruz.
Çekme işlerinden piç. Bir de penaltı istiyor.
İyi maçtı. 2-0 kazandık. Milli araya giriyoruz. Hiç istemediğimiz aralar bunlar ama olsun. Önemli değil. Metin, var mı ekleyeceğim bir şeyler?
Valla
Yani biraz sıkıldık aslında maçın tamamında.
evet, sıkıcı maçtı en sonki United maçı.
Ya yorgunluk vardı ya
Yok, United maçında çok heyecanlı ve stres geçtiği için bu maç bir rahat geldi böyle. İzlemesi geldi.
nasıl alırız gibiydi değil mi?
Yani çok önemli bir maç değildi.
Maçın genelinde zaten top bizim taraftaydı. Çok Mertens'in girmesiyle beraber TT ile birlikte daha iyi işler yaptık.
Aynen.
Kazandık. Mutluyuz.
Arkadaşlar eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmanız çok önemli. Ne zaman video atsak ilk sizin haberdar olursunuz.
Bol bol like bekliyoruz. Abone olmanızı bekliyoruz. Aslan 7'de 7 devam ediyor. Milli maç arası sonrası Beşiktaş içeride, Bayern Münih içeride. Bizde kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.